Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den namazın evsafını bildiren bazı hadisler bölümünü okuyoruz. iki bin altı yüz elli yedinci hadis. Ebu Hümeyd Es-Saidi radıyallahu anh anlatıyor. Kendisi Resulullah Aleyhisselam'ın ashabından on kişilik bir grupla oturuyordu. Resulullah'ın namazını zikrettiler. Bunun üzerine ben içinizden Aleyhisselam'ın namazını en iyi bilen kimseyim diye dedi. Yanındakiler nasıl olur? Allah'a yemin olsun sen ona bizden daha çok tabi olmuş, bizden önce onun sohbetine katılmış değilsin dediler. O her şeye rağmen deyip ısrar edince peki Efendimizin nasıl namaz kıldığını arz et görelim dediler. O da anlattı. Aleyhisselatü Vesselam namaza kalkınca kollarını omuzları hizasına kadar kaldırırdı. Bütün kemikleri mutedil şekilde yerlerinden istikrarını bulunca tekbir getirir. Sonra kıraatte bulunur. Sonra tekrar tekbir getirir. Ellerini omuzları hizasına kadar kaldırır. Sonra rüküye gider ve el ayaklarını dizlerinin üzerine koyar. Sonra o durumda mutedil bir vaziyet alır. Başını ne aşağı kırar ne de yukarı kaldırır. Sonra başını kaldırıp Simi Allahu limen hamide, Allah kendisine hamdeni işitir der. Sonra ellerini tekrar omuzlarının hizasına kadar mutedil şekilde kaldırır. Sonra Allahu Ekber deyip yere eğilir. Ellerini yanlarına açar. Sonra başını kaldırır. Sol ayağını büker. Üzerine oturur. Secde eğilince ayaklarını parmaklarını açar. Sonra secde eder. Sonra Allahu Ekber der. Başını kaldırır. Sol ayağını büker. Her kemik yerine gelinceye kadar sol ayağının üzerine oturur. Sonra aynı şeyleri diğer rekatta da yapardı. Sonra iki rekat tamamlayıp kalkınca iftitah tekbirini olduğu gibi tekbir getirir. Ellerini omuzlarının hizasına kadar kaldırır. Sonra aynı şeyleri namazın geri kalan kısmında da yapardı. Selam vereceği son iki rekatın secdesi olunca sol ayağını makatının altından sağ tarafına çıkarır ve sol tarafı üzerine yere çökerek otururdu. Onun bu açıklamasını dinleyince yanındakiler doğru söyledin, Resulullah Aleyhisselam böyle namaz kılardı dediler. iki bin altı yüz elli sekizinci hadis. Rifa İbn-i Rafi radıyallahu anh anlatıyor. Biz mescitteyken bedevi kılıklı bir adam çıka geldi. Namazı durup hafif, namaza durup hafif bir şekilde yani rükünleri, tesbihleri kısa tutarak namaz kıldı. Sonra namazı tamamlayıp Resulullah Aleyhisselam'a selam verdi. Efendimiz üzerine olsun ancak git namazı kıl. Sen namaz kılmadın buyurdu. Adam döndü tekrar namaz kılıp geldi. Resulullah Aleyhisselam'a selam verdi. Aleyhisselatü Vesselam selamına mukabele etti ve dön namaz kıl zira sen namaz kılmadın dedi. Adam bu şekilde iki veya üç sefer aynı şeyi yaptı. Her seferinde Aleyhisselatü Vesselam dön namaz kıl zira sen namaz kılmadın dedi.
Halk korktu ve namazı hafif kılan kimsenin namaz kılmamış sayılması herkese pek ağır geldi. Adam sonuncu sefer, ben bir insanın isabet, isabet de ederim, hata da yaparım. Bana hatamı göster, doğruyu öğret dedi. Aleyhisselatü Vesselam, tamam. Namaz kalkı, namaza kalkınca önce Allah'ın sana emrettiği şekilde abdest al. Sonra ezan okuyarak şehadet getir. İkamet getir. Namazda dur. Ezberinde Kur'an varsa oku. Yoksa Allah'a hamd et, tekbir getir, tehlil getir. Sonra rüküye git. Rükû halinde itminana er. Azaların rükûda mutedil halde bir müddet dursun. Sonra kalk ve kıyam halinde itidalle er. Sonra secdeye git ve secde halinde itidalle er. Sonra otur ve bir müddet oturuş vaziyetinde dur, sonra kalk. İşte bu söylenenleri yaparsan namazını mükemmel kılmış olursun. Bundan bir şey eksik bırakırsan namazını eksiltmişsin demektir. Ravi der ki Resulullah Aleyhisselam'ın bu sonuncu sözü ashabın önceki dön namaz kıl zira sen namaz kılmadın sözünden daha kolay ve rahatlatıcı oldu. Zira bu söze göre sayılanlardan bir eksiklik yapan kimsenin namazında eksiklik oluyor ve fakat tamamı heba olmuyordu. iki bin altı yüz elli dokuzuncu hadis. Ali radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki namazın anahtarı temizliktir. Namaz dışı şeylerle meşguliyeti haram kılan şey iftitah tekbiridir. Namaz dışı meşguliyeti helal kılan şey de sondaki selamdır. Velhamdülillah Rabbil Alemin.